Orka kullanıcıları yoğun fatura sirkülasyonu olan, stok takibi yapan firmaların kayıtlarını Orka programına transfer edip bu kayıtlar üzerinden beyanname, mizan gibi bildirim ve raporları kolayca hazırlayabilirler. Bunun için örneğimizi bir toptan gıda firması açarak yapacağız. Bu ekranda sağ klikle öncelikle toptan gıda firmamızı oluşturduk ve toptan gıda firmasının Orka dışında kullandığı bir program var. Gelen fatura listeleri burada var. Bu fatura listelerine bakıldığında belgenin tarihi, numarası ve toplamı, sağ tarafta da her faturaya ait stok detayları burada görülmekte. Aynı liste satışlar kısmında da mevcut. Bunlar da alışlar ve satışlar olarak liste önümüze gelmiş durumda. Firmayı açtıktan sonra çift tıklayarak içine giriyoruz. Gelen ekranda Excel Transfer modülüne tıklayıp Excel Transfer butonuna tıklayarak ekranımızı açıyoruz ve gelen ekranda alış satış faturaları butonuna tıklayarak fatura şablonlarımızı oluşturacağız ve daha sonradan şablon ayarlarımıza geçeceğiz. Alış fatura transferi ile başlayacağız. Alış fatura transferi ile alakalı ilgili bir şablon oluşturdum. Dosyanın nerede olduğunu belirtiyorum. Masa üstündeki gıda alışları dosyasını transfer edeceğiz. Şablon ayarlarına geçiyorum. Biraz önce gösterdiğim Excel listesi aşağıda önüme geldi. Bu bölümde Orka'nın fatura transferi için istediği alanlar var. Sağ tarafta da Excel'deki kayıtları transfer ederken kullanılacak kolonlar var. Bu iki alanları eşleştirdikten sonra transfer işlemine başlayabiliriz. Öncelikle bu listenin alış faturası olduğunu programın bilmesi gerekiyor. Bunu da alış satış kolonunda sabit değer bölümüne geçip bu listenin tamamı alış ve belge tipi de faturadır diye belirtiyorum. Alış iadeler bu listenin içinde olmaması gerekiyor. İadeleri ayrıca transfer etmek için başka bir şablon tanımlamalıyım. Tamamına alış faturasıdır demiş oldum. Belgenin tarihini A kolonundan okuyacağız. Transfer sırasında sadece tarihleri alsın, yani saatleri almasın diyebilmek için tarih kolonunda bulunan on karakteri buraya tanımlamalıyız. Burada başlangıç karakteri bir, kopyalanacak karakter sayısı on dediğimizde tarihleri alıp saatleri ayıracak. Fatura listesinde böyle bir tarih ve saat birleşimi olursa yapılacak işlem bu şekilde olacak. Belge numarasını B kolonundan okuyacağını belirtiyorum. Cari hesap kodu listemde gözükmüyor. Eğer olsaydı seçecektim. Silip devam ediyorum. Cari hesap adını C kolonundan, matrah tutarını burada listemde matrah tutarı şu an yok. Stoklu bir transfer yapıyorum. K D V tutarım yine yok. K D V dahil tutarım yine yok. Onları siliyorum. K D V oranı geldi. Burada K D V oranım G kolonunda.
G kolonundaki bilgileri okuyacağını belirtiyorum. Daha sonra belge tutarı ile ilgili bir tanımlama yapacağım. Bu faturaların belgelerini kontrol etmesi açısından önemli bir tanımlama. Belge tutarını seçtim ve hangi kolondan kontrol edeceğini bu bölümde tanımlıyorum. Belge toplamı seçimini yaptım. Devam ediyorum. Stok kartları ile ilgili tanımlamalara geçebilirim. Şu anda belge ile ilgili işlemlerim bitti. Stok kartları ile ilgili tanımlamalara geçiyorum. Stok kodu E kolonundan okunacağını belirtiyorum. Böylece stok kartlarını da otomatik açacak program. Stok adını F kolonundan okunacağını belirtiyorum. Stok miktarını seçtikten sonra H kolonundan okunacağını yine belirtiyorum. Devam ediyorum. Birim fiyatını J kolonundan okunacağını belirtiyorum. Stok birimini de I kolonundan okunacağını belirttikten sonra buradaki kısaltmalarla Orka programındakilerin eşleştirilmesini istersem şu parametreyi tanımlayabilirim. Geliyorum, parametre bölümüne tıkladıktan sonra açılan alanda stok birimiyle ilgili bir şart buraya tanımlayacağım. Bu şartlarım şöyle olacak. Eğer bu kolonda, yani I kolonunda gelen değer şurada görüldüğü gibi P K T, yani paket anlamına geliyor sanırım. P K T gelirse değiştirilecek değeri belirtiyorum. P K T görürsen Orka programında bu birimi kullan stok kartında. Stok kartında açılacak tanımlamaları burada yapıyorum. Koli yazarsa karton koli burada görüldüğü gibi seçiyorum. Aynı şekilde A D yazarsa adet bölümüne işle tanımlamasını yapıyorum. Bu tanımlamalardan sonra kaydedip transfere başla diyebilirim. Şu an alış faturalarının transferi yapılacak. Transfer işleminde son bir kez program dosyanın nerede olduğunu soruyor. İşaretledikten sonra transfere başla diyorum. Şu an transfer işlemi hazırlanıyor. Kuruş farklarını sıfırlıyor. Belgelerin tutarlarıyla stok miktarlarını, fiyatlarını çarptı. Sağlamayı yaptı ve şu an faturalar transfer edildi. Y M Y fişleri oluştu. Bu ekranda bu faturanın muhasebe fiş detayı, hemen yanında da stok detayı görülebilir. Muhasebe fiş detayını gördükten sonra stok detayına baktığım zaman o faturanın içindeki stok kartlarını görüyorum. Tüm bu tanımlamalardan sonra kaydet butonuna basıp transferi onaylıyorum. Artık alış faturaları transfer edildi. Kayıtlarımızı görelim. Ticari programa geçtim. Stok kartlarını, faturaları ticari programda görebilirim. Gelen ekranda fatura irsaliye girişi stok sistemi ekranını açalım. Tüm alışlara baktığımızda gördüğünüz gibi alış faturaları şu an listelendi.
Daha sonra satış faturalarını da yine bu bölümden transfer edebileceğim. Geliyorum Excel Transfer bölümünden transfer butonuma tıklayarak satış faturaları ile ilgili yine aynı şablonu tanımlıyorum. Daha sonra şablon ayarlarına tıklayıp kolonlarımı, alanlarımı eşleştiriyorum. Gerekli tanımlamaları yaptıktan sonra transfere başla dediğimde ve gelen ekranda satış listesini seçip devam ettiğimde satış faturaları da yine transfer ekranına gelecektir. Çift tıkladığımda muhasebe fişini, sağ tarafta stok detaylarını yine göreceğim. Daha sonra kaydet butonuna basarak bunları da Orka programına kolayca transfer edebileceğim. Alış ve satış faturalarının transferi tamamlandıktan sonra ticari program Iceberg'de stok raporları hazırladığımda stok mizan muavini şu an hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi firmanın stok mizanı şu an hazırlandı. Alışları, satışları ve kalan tutarlar önüme geldi. Maliyet envanter hesaplamak istediğimde burada raporu hazırla dediğimde satış maliyetleri yine program tarafından kar oranlarıyla beraber hazırlandı. Firmaların cari hesapları kontrol edildiğinde genel mizan raporumuzdan görelim. Gördüğünüz gibi firmaların, yani müşterilerin ve satıcıların bakiyeleri oluştu. Satışla ilgili hesaplar, alışla ilgili hesaplar, K D V hesaplarımız yine toplandı ve oluştu. Dolayısıyla K D V beyannamemiz otomatik hazırlanacak. B A ve B S formlarımız yine otomatik hazırlanmış olacak. K D V beyannamemize girelim. Şubat dönemimizi seçelim. Transfer yapılan ay Şubat ayıydı. Matrahlara baktığımız zaman gördüğünüz gibi şu an K D V beyannamesi hazır. B A formlarına girildiğinde yine B A formları hazır olacak. Limiti düşürelim ve bütün faturaların listelenmesini sağlayalım. Gördüğünüz gibi şu an B A formları ve B S formları da yine otomatik hazır olacak. Siz de firmaların farklı programlarda takip ettiği faturaları Orka'ya kolayca transfer edebilir ve bildirimleri, beyannameleri kolayca hazırlayabilirsiniz.